Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şu anda keskin nişancı modunda ve VSS challenge yapıyorum arkadaşlar. Adamlar bizden... Abicim çok özür dilerim ya. Sen o kadar hızlı nasıl indin? Vallahi mini. Çift mini. E oğlum gel. Arkadaşlar VS'imizi bulduk. Artık başka silahla oynayamayın. Bir dakika. Aa, o oynarsam o sayılmaz o kill. Ve hedefimiz 12 kill almak. Lan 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 lan. Hadi be, hiçbirini alamadım. Oğlum 3 kişi siz ne yapıyorsunuz burada? Bak bak. Ya hadi be. Hiçbirini alamadım. Seni bir alayım. Tamam. Arkadaşlar bunu mini ile alsam bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bir şey olur mu? Bak bak. Bir dakika. Hadi be, alamadım. Bir dakika şunu bitireyim. Bitiremedim. Bir dakika bakayım. Hadi be, abi mermi kalmadı ram. Kaç kaç kaç. Onlar 4 kişi arkadaşlar. Vallahi mermi buldum. Ya bir yandan da ses. Oğlum 8x'i ne yapacağım ya? Bak bak. Şimdi beni indirmezlerse iyidir. Evet. Bak bak sıkıyor. Lan. Orada mısınız hala? Şu an binamdaki beni sinir etti ama bir uzatılmış bulsaydım. Uzatılmış bulsaydım çok güzel olurdu. Bak bak molotof falan çekiyor. Aslana bak. 9 milimi. Heh. Oğlum siz hayırdır? Bak bak burada adam yargı atıyor. Beyefendi bir bakar mısınız? Çıksa aklını alacağım. Ya yok. Biz en iyisi oraya doğru ilerleyelim bence. Ay kask yok ama olsun. Abi VSS'de 10 mermi var. Zaten boncuk atıyor. Bak bak bak. Aa, sen orada baygın mısın? Sen orada baygın mısın? Seninkini çalalım. Çalarım. Aa bak bak. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Birini baydım. Sen arkadaşını mı kurtarıyorsun? Onu da baydım. Tamam. Rush. Rush rush rush. Hadi be, bombalamadım. Bas. Bas bas, şunun şarjörünü değiştirelim. Uzatılmış yok. Sıçtık. O bir de aşağıdan geliyor. Ölmezsek iyidir. Abi 10 mermi nedir ya?
Selamun aleyküm. Abi özür dileriz. Kaç kaç kaç. Kaç. Bir dakika. Vallahi gitti. Ve iki kişiler bunlar. Oğlum diğerleri hepsi öldü. Oğlum siz yukarıda ne yaşadınız? Ya iyi de bak buradan bana sadece 2 kill geldi ya. Abi ya. Buradan sadece 2 kill geldi bana. Tüh ya. Nasıl ya? Çok kill kaçırdım buradan. Uzatılmış hala bulamadım ama bunlar ne yapacağım ben? At şunları. Çatışıyorlar. Şurada. Şunu basalım. Evet 3 killimiz oldu arkadaşlar. 10 kill 10 kill miydi? Ya 10 kill aldım ya. Fazla söylemişsem de olmasın yani. <laughs> Aynen. Şimdi şu adamın lootuna bakacağım bu arada. Çünkü onun uzun uzatılmış vardır büyük ihtimal. Bas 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 bas. Arkadaşlar bu arada videoyu izlediyseniz like atıp abone ol... Ses var. Abicim. Ya bir like atın abone olun diyordum. Dışarıda. Bak. Bak 10 mermim var. Beyefendi. Tamam. Bir arkadaşı var. Oğlum gelme. Gelme. Altta. Ay bunlar kalabalık. Ay. Oğlum. Abi. Siz hayırdır? Biri gitti. Ay bir şarjör değiştireyim. Oy. Size lobiye yollamak istiyorum. Tam o arkadaşım tuttu. Abi sağlık çantası basmam gerekiyor. Yoksa direkt lobideyim. Bir daha geldi. Oğlum insan insana bunu yapar mı? Geliyor. Bu arkadaşını kurtardı. İki kişiler bunlar. Diğerlerini öldürdüm. Bak bak. Oğlum sinirli sinirli geliyorlar. Lan geldi. Şu yere şeyini de alıştım ya, yere yatma şeyini. Sen de lobiliksin. Son kişi. Gel. Aşağıda o, aşağı tamam. Aşağıda sen takıl. Ama ben seni bekleyemem. Çatıda.
Beyefendi. Hadi güle güle. Tertemiz 4 kill. Yalnız uzun zamandır böyle bir fight atmıyorum. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Nice. Şunların lootuna hemen bakıp gitmem lazım. Alan geliyor. Abi alan ölmek istemiyorum. Uzatılmış var mı? Vallahi var. Hemen alttakilerin de lootuna bakıp gitmek istiyorum. Bas bas bas. Abi 20 saniye. Neyse 20 saniyede ben bakarım. Bas. Bas bas. Bir uzatılmış daha varsa alırım. Uzatılmış. Tamam, bunda yok. Diğerleri lootu temiz. Oğlum diğerleri nereye gitti diğeri? Bu da merdivende ölmüş. AVM'si var ya. Şu an içim gitti var ya ağlamıyorum diye. Onda kit vardı. Neyse bas bas, alan geliyor bas. 7 killimiz oldu arkadaşlar. Fena değil. Hadi bakalım. Oğlum kaç tane şey toplamışım. Şu dürbünleri de at, içim gidiyor ama. Bu kadar dürbün atılır mı? Ben burada niye buradan geçiyorum ki? Şuradan ha, ben bunu unutmamıştım zaten. Şöyle şarjörlerimizi değiştirelim. Tamam. Bir yeleğimiz sıkıntı. Başka da yok. Bas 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 bas. What that what that buddy. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyorum. Çatışıyorlar. Alanın yarısını suya vermiş. O zaman ben gidiyorum, hadi bakayım. Nerede adam bulursak. Evet, bir silah sesleri gelmeye başladı buradan çıkınca. Tamam. Oğlum ölmeyin lan. Bakın hadi 10 kilo ulaşayım, gördüm. Bu bot galiba. Bot gibi. Oğlum nereye gittin sen? Şimdi buna sıkıyorlardı eğer buna sıkıyorlarsa. Evet, boş verin. Bas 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 bas. Şu an neredeler gerçekten bilmiyorum. Orada birini gördük, tamam. Oğlum sen neredesin? Aa, yerde yat. Kardeş. Ya VSS'i bana uzaktan da kullandırma ama ya. Ayşenur ay. Tamam. Onun arkadaşı var. Onları direkt bitirmeyeceğim. Şöyle bir yerlerini bileyim. O birine süründüğüne göre bence burada bir yerde arkadaşı var gibi geliyor ama. Bir bombam var ya. O tarafa doğru, şu ağacın doğru atsam. Bir yer misin? Ay, AVM mi o? Kaç. Bir dakika, AVM ise iş sıkıntı. Adamı gördüm ama.
Oğlum. Ay, AVM yedim. Abo. Tamam, bunlar kalabalık olduğunu öğrenmiş oldum. Ama AV Ayşenur gitti. Tamam. Bak bak. Ay. Ama ben de uzakta silah yoktu ya. Oho, keşke yanında bir silah alsaydım. Oğlum sıkmayın. Bak bak bir de dar. Aa, diğeri tepede. Şu daha tehlikeli. <laughs> Arkadaşlar kusura bakma. Bak bak nasıl bakıyor. Abi. Bak bak o. Benim çapraz ateşi aldılar. Yeleğim part oldu. Sıçtık gibime geliyor arkadaşlar. Oy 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 oy. Oo. Oğlum burada daha tehlikeliymiş. Alanda da değiliz. Şu kulübeyi almam gerekiyor. Var ya arkadaşlar. Bak oğlum alanda geliyor. Ne yapacaksın? Şimdi ayva yemedin mi sen? Bir dakika, alan bana geliyormuş lan. Ben alanı unuttum. Ay. Hiçbir yer alanda değil. Ana! Seni birazcık kill çalalım. O alana mı düştü? O nerede? Oğlum ya. Şu an çok kötü bir konumdayım. Sisim de bitti. Bas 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 bas. Bas bas bas. Neredeler şimdi onlar? Oo, bu alanda değiliz. Kaç. Bak bak. Oğlum. Ya siz. Ay, vallahi bayıldı ya. Ay. Abicim özür dilerim. Siz kaç kişisiniz ya? Yeleğim yok. Abi alan geliyor. Evin arkası ben de tamam. Bas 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 bas. Bir tık yelek bulduk. Burada alan değil ki. Bas bas. Abo. Abi.
Kaç kaç. Aa, bu kim? Bot. Bu bot mu ya? Abi solda sıkıyor. Hala alanda değilmişim bu arada. Şu alanın bana benden çektirdiği nedir? Ses var. Ya abicim siz nesiniz? Gidin artık ya. Oğlum bak sağdakileri avlayacağım. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Bak bak. Öl lan sen. Son kişi. 12 killimiz oldu bu arada. E oğlum şimdi sen alanda değilsin. E ben seni bitirmedim mi? Bomba falan atabilirse var ya. Aa, yelik var. Oğlum ben dürbünleri ne yapayım? Heh. Bas bas. E oğlum sen ayvayı yedin. Bir dakika şu an ölmeyelim hop. Bak bak. Ve Toro Toro lava. Hadi bakayım. Nasıl öldü adam bilmiyorum ha. Yelekli kaskı pert herhalde. Hadi oğlum hadi. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. VSS Challenge'ımızı başardık 13 kill'le.